Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure, bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Nasr suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin vermiş olduğu mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Nasr suresinin resmi sırası 110, iniş sırası 114, iniş yeri Medine, ayet sayısı 3. Nasr suresinde Allah'ın yardımı, Mekke'nin fethi, Peygamberimizin vefatının haber verilmesi gibi konular işlenmektedir. Bir bütün olarak indirilen son suredir. Adını ilk ayetinde geçen Nasr, yardım anlamına gelen kelimesinden alır. İzâ câe nasrullah ve Hz. Peygamber'in vefatına işaret ettiği için Tevdi, Veda suresi olarak da isimlendirilir. Daha önce nazil olan ayetlerde Allah Teala hidayet ve hak dinle gönderdiği peygamberine zafer vereceğini vaat etmişti. Bu surede ilahi yardımın gelip fethin gerçekleştiği ve insanların gruplar halinde Allah'ın dinine girdiği belirtilmiş, Resulullah'tan Cenab-ı Hakk'ı övgü ifadeleriyle yüceltmesi ve bağışlanma talebinde bulunması istenmiştir. Surede geçen ilahi yardım ve zafer, nasır ve feth hakkında değişik görüşler ileri sürülmüştür. Hz. Peygamber ve ashabı vahyin başlangıcından itibaren Hudeybiye Antlaşması'na kadar büyük sıkıntılar çekmişti. 20 yıla yaklaşan bu sure içinde Müslümanlar maddi ve manevi bakımdan donandıktan sonra ilahi yardım ve zafer dönemi gelmiş ve Resul-i Ekrem'in vefatından 2-3 ay öncesinde başarı kemal noktasına ulaşmıştır. Surede bu hususa işaret edilerek son peygamberden ebedi aleme geçiş hazırlıklarına başlaması ima edilmiştir. Nitekim bazı kaynaklarda Resul-i Ekrem'in sureden böyle bir işaret aldığını ifade ettiği kaydedilmektedir. Hz. Ayşe'den gelen rivayetlerde Resulullah'ın Nasr suresinin nuzulünden sonra namaz sırasında ve diğer zamanlarında Allah'ı tesbih edip ona hamd ettiği ve istiğfarda bulunduğu belirtilmektedir. Hz. Peygamber'in bu dua ve niyazını bir şükür ifadesi, ebediyet alemi için bir hazırlık ve ümmeti için örnek olarak değerlendirmek de mümkündür.
Nasr suresinde ayrıca müminlere elde ettikleri zafer ve gücün, benimsedikleri dinin yerleşip yayılması şeklindeki nimetlere karşılık Allah'a hamd ederek şükürde bulunmaları, manevi sahada gelişmeleri için Allah'tan mağfiret dilemeleri yönünde mesaj verilmektedir. Nasr suresinde dikkatimizi çeken konu zafer ve insan. Yüce Rabbimiz bu surede şöyle buyuruyor. Allah'ın yardımı gelip fetih gerçekleştiğinde ve insanların akın akın Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde Rabbine hamd ederek şanının yüceliğini dile getir ve ondan af dile. Şüphesiz o tevbeleri çok kabul edendir. Tarih boyunca bütün toplumlar ya bir yaratıcıya inanmış ve ona teslim olmuşlar ya da kendisini yaratıcı diye tanımlamış ama aslında yaratılmış olan bir şahsın peşinden topluluk olarak dalalete sürüklenmişlerdir. İnsanların bu serüven içerisinde yaratıcısını tanıyıp tanımadığını, tanıyorsa ne kadar tanıdığını bize gösteren durum, yenilgi ve zafer anlarıdır. Kendisinin yaratılmış olduğunu bilen insan, zaferin ve yenilginin kendisinden olmadığını bilir. Bu yüzden sonuç ne olursa olsun ne yaratıcısına isyan eder ne de onu unutur. Bir başarıya ulaştığında bunun Allah'ın yardımıyla olduğunun bilincinde olur. Dilimize yerleşmiş güzel bir ifadeyle gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Ancak onun dilemesiyle var olan bu güzel sonuçtan dolayı insanın şımarıp kibirlenmeye asla hakkı yoktur. Bir yenilgi halinde bilir ki o elinden geleni yapmış, kendi vazifesini yerine getirmiştir. Kul olarak ona düşen kendi vazifesini yapmaktır. Sonuç onun elinden değildir. O gayretiyle, çabasıyla dergâh-ı ilahiyeye dilekçesini arz etmiş ama alemlerin Rabbi onun istediği sonuca muvaffak etmemiştir. İnsana düşen kavli ve fiili duasını yaparak Rabbinden gelecek hükmü beklemektir. Duası kabul olmuyor veya muvaffak olmuyorsa bile endişeye kapılmaya gerek yok. Çünkü Rabbimiz bizim hakkımızda en doğru olanı bilir. Allah musibetlerin en ağırını da zaferlerin en üstünü de elçilerine vermiştir. En büyük peygamberine bir yandan kavmi tarafından çok sevdiği Mekke'den çıkarılma ve akrabaları tarafından dışlanma imtihanını yaşatırken, diğer taraftan tek başına çıktığı yolda kavimleri peşinden sürükletme ve Mekke'nin zaferini nasip etmiştir.
Fakat onlar bütün insanlara örnek birer insan olarak hayatın her türlü halini yaşamış ama ne gurur sapağına kaymış ne de eziklik çukuruna düşmüşlerdir. Kendi görevlerini yapmış, sonuç ne olursa olsun olup bitenin Allah'ın dilemesiyle, kudreti ve takdiriyle olduğunu bilmenin huzurunu yaşamışlardır. Hz. Musa'nın ölüm tehdidiyle yerinden, yurdundan mecburen uzaklaşmış halde ettiği "Allah'ım senden gelecek her hayra muhtacım" duasında, Hz. Yusuf'un "Ben nefsimi temize çıkarmam" diye başlayan yakarışında, Hz. Yunus'un "Ben zalimlerden oldum" cümlesini de içeren münacatında hep aynı ders vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin iltica ümidiyle gittiği Taif'ten taşlanarak ayrıldığı zamanda ettiği "Ey çaresizlerin Rabbi, sen benim Rabbimsin" cümlesini içeren duasında da aynı dersler vardır. Yenilgide de ümmetlerine örnek olup Rablerine iltica etmişlerdir. Yeryüzünde zaferin sarhoşluğuna kapılmamış, zirve anlarında gurura kapılmamış, tam aksine zirvedeyken kulluğa daha fazla ehemmiyet veren tek kişinin Hazreti Peygamber olduğunu ifade edebiliriz. Mekke'nin fethinde gösterdiği davranış bizleri bu sonuca götürmektedir. Fetih günü Mekkelileri kılıçtan geçirmeye kadir olduğu halde serbest bırakmıştır. Hazreti Peygamber'in o gün gösterdiği mütevazılığı bugüne kadar hiçbir lider zafer anında onu sergileyememiştir. Hazreti Peygamber asıl zafer sahibinin kim olduğunun farkında olmuş ve şöyle ifadeler kullanmıştır. Allah'tan başka ilah yoktur ve tektir. Vaadinde durdu, kuluna yardım etti. Toplulukları da tek başına hezimete uğrattı diyerek zaferin sahibine işaret etmiştir. Bizim de onun ümmeti olarak aynı şeyleri yapmamız gerekir. Gerek şahsi zaferlerimizde, gerekse ümmet olarak kazandığımız zaferlerde Hazreti Peygamber'i örnek almamız gerekir. Zirve anlarımızda ise Allah'ı unutmamalı ve ona yönelmeliyiz. Çünkü zafer kazanan kimseler, zaferin sarhoşluğuna girdiklerinde kazandıkları zafer, zafer değil hezimet olmuştur. Tarih boyunca böyle yapanlar kendi sonunu hazırlamışlardır. Yenilgiyi doğru okuyabilen, galibiyeti de doğru okur. Yenilgiyi hazmeden, zaferi de hazmeder. Yenilgide kulluğunu bilen, başarı halinde de kulluğunun gereğince davranır.
Tersi de geçerlidir. İlkini hazmedemeyen ikinciyi hiç hazmedemez. Yenilgiden aşağılık kompleksi üreten başarıda ise üstünlük kompleksi üretir. İlkiyle ezikleşen ikincisiyle etten bir kibir abidesine dönüştürür kendisini. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler de bu dersi aldıkları, onlar da bu zafer ve fethi hakkıyla hazmettikleri için tek bir taşkınlık, en ufak bir zafer sarhoşluğu yaşamadan bu büyük fetih gerçekleşmiştir. Rabbim cümlemizi hayatımızın her döneminde Allah'ı anan, ona hamd eden, şükreden, tevbe ve istiğfar edenlerden eylesin. Allah'a emanet olun.